Çok eskiden Kahramanmaraşspor'u tutanlar bilir. Kahramanmaraşspor'un tesisiydi. Çok eskiden Kahramanmaraşspor'u tutanlar bilir. Altı yay sattı buranın. Yaysat binasının hemen üstü iki ve yanlış hatırlamıyorsam iki ve üçüncü kat Kahramanmaraşspor'un tesisiydi. Çarşı merkezde Hanefi Mahçiçek Stadyumu'nun oradaki tesis yapılmadan önce işte burası Kahramanmaraşspor'un tesisiydi. Yıkılmamış. Ee, hasar almış biraz ama yıkılmamış. İşte gördüğünüz gibi hemen önündeki bina yerle bir olmuş. Ama burası yıkılmamış. Muhtemelen bu videoyu izleyince Kahramanmaraşspor'da forma giymiş eski oyuncular diyecekler ki burası bizim tesisimizdi diyecekler kesin. Evet, yılların binası Kahramanmaraşspor'un eski tesisleri.